Abdülhey nerede?
Sayın Başkan ellerinde olmadığını söylüyor.
Evet. Böyle bir bilgim olmadığını söyledim.
Bilginin başında oturuyorsunuz.
Gerekli bütün birimlere sordum.
Onlar yok dediler, siz de inandınız öyle mi? Sayın Başkan, biraz daha ısrar ederseniz bunu şahsıma yapılmış bir hakaret olarak kabul edeceğim.
Sizinle baş başa konuşmak istiyorum. Eğer Sayın Müsteşar şahsi olarak algılamazsa.
İki kurumun arasındaki mesele. Müsaadenizi istiyorum.
Hı hı.
Bana ihtiyacınız olursa herhangi bir şey için elimden geleni seve seve yaparım.
Teşekkür ederim.
Sayın Müsteşar Abdülhey için gelince yok demek zorunda kaldım. Kendisinin şahsıyla ilgili bir meselem yok ama KGT'nin içerisinde sızmalar olduğunu düşünüyorum.
Abdülhey nerede?
Kendisi bizim misafirimiz.
Ne münasebet benim adamımı alıp sorguluyorsunuz?
Bir sorgu söz konusu değil. Sadece bazı bilgilere ihtiyaç duyduğumuz için kendisine başvurduk. Bilgi karşılaştırması yapıyoruz.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Sayın Alemdar, sizin adamınız gladyocu olamaz mı?
Olamaz.
Kayınpederiniz gladyocu çıkıyor da adamınız mı çıkmıyor?
Kayınpederimin gladyocu olduğunu biliyorum. Siz bilmezken ben biliyordum. Şimdi siz bana diyorsunuz ki senin adamın gladyocu.
Gladyocu demiyorum. Olabilir diyorum.
Yani bana gladyocu diyorsunuz.
Bunu kişiselleştirmenin bir anlamı yok. Her kişinin, her kurumun içinde gladyocu çıkabilir.
Sizinkileri de ben alıp sorgulayayım o zaman.
Varsa söyleyin, biz gereğini yapalım.
Ha işte, ben de onu diyorum. Varsa bir bildiğiniz, söyleyin gereğini yaparım. Siz hatayla ihaneti karıştırıyorsunuz. Benim adamlarım hata yaparlar ama ihaneti asla.
Abdülhey'in Yalçın Yıldız'la tuhaf bir ilişkisi var.
Kendisine ilettiğimiz fotoğrafı tahrif ettiğini tespit ettik.
Yanlış tespit etmişsiniz. Kimin, neyi, niye yaptığını biliyorum. Abdülhey ile konunun hiç alakası yok. Yalçın Yıldız'ı aldım, sorguladım, serbest bıraktım.
Peki neden serbest bıraktığınızı öğrenebilir miyim?
İstediğimi yaparım, size hesap mı vereceğim?
Umarım bize hesap vermek zorunda kalmazsınız.
Kendi adamın, fotoğrafçı Ahmet Gladyocu çıkıyor. İşi benim adamımın üstüne bırakmaya çalışıyorsun ya. Bunu sizin yanınıza bırakmam.
Abdülhey Çoban'ı serbest bırakın. Bu ülkede bir tek siz bağımsız, diğer herkes bir yerlerin adamı değil. Satılmışlar herkesin yanında olabilir. Sizin de Ünsal'ın da. Ben de bunun peşini bırakmayacağım.
Bir kendini saymadın başkan.
Abdülhey serbestsin. Yanlış anlama. Benim seninle ilgili şüphem yok.
Elbet bir gün ben de senden şüphelenmem Alper.